Baktığımda gıda mühendisleri, onlar istihdam bekliyor. Gıda mühendisliğinden mezun olmuşlar. Meslekleri var. Çalıştırırsanız hani böyle bir
Sesi olacak ve bakanlığımız da gıda mühendisleri istihdamını artıracak diyor. Mesela
Ülkemizde halen gıda kaynaklı Covid vakası olmadığı iddia edilmesine karşın Çin ve Rusya'da birden çok gıda kontaminasyonlu vaka olduğu biliniyor. Uzmanlar gıdadan bulaşı olmaz prensibine güvenilmemesi gerektiğini, virüsün mutant geçirmesi halinde vaka sayısının artacağını ifade ediyorlar. Alanında uzman 6000 gıda mühendisi istihdamı ile bu ve buna benzer risklerin ortadan kalkacağı belirtiliyor.